Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablam. Bu yaptığın işlemi başından itibaren bize anlatabilir misin ablam?
Vallahi ne yapırıq? İneği sağırıq, makineyi çəkirik, sobamızı yaxırıq. Yaktıktan sonra sütümüzü üzerine bırakırıq. Sütümüzü sınır getirir, onun peynir suyunu tökürük. Peynir suyundan sonra maya atırıq. Ha, onu çəkirik. Boşqamıza topluyor, ondan sonra da peynirimizi basırıq. Kız, kış rızığımızı böylece toparlayırıq. Bu da bizim kış yiyeceğimiz.
Acayip suyu süzüyor.
Peynir suyunu çektikten sonra boşqamıza bırakırıq. İyice topladıktan sonra da çizip tuluklara basıp kış yiyeceğimizi hazırlayırıq.
Hmm, peynir.